Abla çok sessiz olmalıyız değil mi? Sen bunu söylerken neden fısıldamayıp bağırıyorsun? Tam bağırıyor sayılmam. Şu an normal konuşuyorsun. Fısılda sadece. Tamam. Ne yiyeceksin? Ben hamburger yerim. Ya ama onu ben istiyordum. Ya ben yiyeceğim ilk ben dedim. Üf, tamam ben de o zaman cupcake yerim. Ya da değişelim mi? Hayır asla. Gıcık oldum. Kızlar ne yapıyorsunuz? Allah. Anne biz oruç tutacağımız için sonra kalktık. Tamam. Sessiz olun, minnak uyuyor. Tamam anne. Hadi hızlı yiyelim. Tamam hadi. Saat çok geç olmuş. Ay. Deniz hadi kalk. Tamam. Kahvaltıyı hazırlar mısın? Tamam. Kızlar, yemekte ne istiyorsunuz? Anne, bunu konuşma, biz oruçluyuz. Aynen anne. Ay bunlar iyice oruç tutuyorlar ya. Ee, neyse ben de çocuklara yapayım. Bari gözümüzün önünde yemeyin. Aynen biz de acıkıyoruz. Ama yemek masası burası kızlar. Siz de oruç tutmasaydınız. Eh, eh. Minnak iyi misin? Bak ağzını açtım. İyi oldu. Bir daha söyleyecek misin bakalım? Ah! Lanetlendik. Ah! Allah'ım böyle bir lanet yok ya. Neyse. Gel bakalım minnakcığım. Hayır anne tam da bugünü buldun ya böyle güzel yemekler yapacak. Ya oruçlu olmasaydık keşke ya. Üf. Neyse gel biz de televizyon seyretmeye gidelim. Aynen. Her yere yiyecek koymuş annem ya. Aynen baksana burada da var masanın üstünde.
Abla. Abla. Anne. Efendim kızım. Ablam açlıktan bayıldı. Ne? Bence acilen gel. Bayılır. Tamam. Kızım kızım iyi misin kızım? Yok böyle olmayacak. Karamel hadi bir bardak su getir. Lütfen hızlıca getir hem de. Ne? Annem kırk yılda bir oruç tutacağım, sevaba gireceğim, onu da bozmayayım ya. Kara... Allah seni davul etmeye. Neyse ben gidiyorum. Allah'ım bunlar neden hep benim başıma geliyor? Annem çok mu kızdı? Bence öyle. Neyse. Gel biz televizyon izleyelim. Bu arada ben şunu götüreyim. Kesin giderken orucunu açacaksın değil mi? Daha doğrusu bozacaksın değil mi? Ee, hak ettin. Neyse ben gideyim. Hayır yemeyeceğim. <laughs> Ablamla bir daha konuşmayacağım ya. Üf. Ne oynasam ki şimdi? Açlıkta insana böyle bir şey yapamıyor ya. Bu açlık beni bitiriyor. Uyuyamıyorum da çok uykusuzum. Daha doğrusu uykum yok işte ama var gibi de. Neyse ne yapayım ben de artık. Karamel. Efendim. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağına söz ver. Söz. Tamam barıştık. Oturayım mı? Ah, otur otur. <laughs> Ya karamel. Karamel mi? Mel dedim. Karamel dedin. Mel dedim. Karamel dedin. Karamel dedim Allah'ım. Neyse tableti çekeyim şöyle. Ee, atsam bir sorun olur mu? Annem ve babam seni gebertir. Tamam o zaman atmayacağım. Koyacağım şöyle. Öyle kalsın. Öyle daha iyi. Tamam geldim. Televizyonu açsana. Sen e, tam kumandaya doğru bakıyorsun. Karamel. Hani kumandaya doğru bakıyordum? Kumanda yok. Ee... <laughs> Aldım. Sen aç. Fokusu aç. Hayır. Tamam, L P S'yi aç. Tamam. Abla bak biz ne yiyoruz. Ben pizza yiyorum. Ben de dondurma. İster misin? Bak. Mis gibi. Ay bu pizza ne, ne tatlıymış. Allah Allah. Çok güzel. Bakayım şimdi zaten çok sinirliyim. Hıncımı sizden çıkartmayayım. Haklı. Kitty haklı bu sefer. Hıncımızı sizden çıkartırız. O yüzden şimdi hemen gidiyorsunuz. Onları da alıp gidiyorsunuz. Bence de. Sen neden benim dediklerimi taklit edip savunuyorsun? Ne var, senin lafını savunamaz mıyım? Ay neyse, kavga çıkartmayacağım. Bence de. Allah'ım yarabbim. Neyse. Gidin. Gidin. Ya sabır. Şimdi gidin. Gidin. Allah'ım sen bana sabır ver. Ee, peki gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz. Burada yiyelim. Bak. Abla? Ee, karamel? Bir şeydi, ben ne yaptım az önce? Ee, Allah'ım. Annem, annem beni gebertecek. Siren sesi başlıyor. Karamel kaç! Çocuklar ne oldu? Ablam bizi itti. Annem bizi itti. Hangi ablanız? Kitty. Kitty. Karamel, annem beni gebertecek. Bence de. Ya bence de diyor, yardım etsene. Allah'ım. Vallahi benim suçum yok. Sen senin açlığın başına vurmuş vallahi. Ben gideyim. Karamel. Karamel. Neyse. Ee, geliyorum anne. Allah'ım ya. Allah'ım sen bana yardım et.
Karamel. Bu çocukların suçları neydi? Anne, oruçlu yere geliyorlar dibimize, sonra e, ağızlarını hem şapurdatarak yiyorlar böyle çok güzel bir şekilde, canım çekmişti. Sonra sinirlerim bozuldu. Git deyince de gitmiyorlardı. Ama bu kadar da yapılmaz yani. Cezalısın. Ne cezası annişkom? <laughs> Ceza yok değil mi? Ceza yok. Yok değil mi? Ceza yok ya. Böyle bir şey için ceza almaz. Daha fazlası bile alınır.